Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e yirmi Haziran'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere şahane yepyeni ürünler göstereceğimiz bir video çekeceğiz. Umarım keyifle izlersiniz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tek gerçek ilk erken çekimi biz yapıyoruz arkadaşlar. Bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siz haberdar olmak istiyorsanız yeni ürünlerden. O zaman bir önce videomuza geçelim. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Bu hafta şahane ürünler var. Sakın kaçırmayın. Keyifli seyirler.
Şöyle yirmi Haziran'da yirmi yedi liraya tek fiyat ürünler geliyor.
Şöyle bak, çok güzel. Bunlar yirmi yedi lira değil mi?
Hı hı. yirmi Haziran'da gelecek.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle şey, bunlar organizer kutular.
İki rengi var.
Tamam. Bir de şunlara bakalım. Şöyle süzgeçler de var. Şöyle ilk önce leğenleri gösterelim. Kaç litre bunlar?
dört litreymiş bunlar.
Tamam, şöyle iki renk. Bir de şunlara bakalım. Süzgeçler. Hepsi yirmi yedi mi bunların?
Evet.
Çok güzel. Şunlara bayıldım.
Bunları da erkenden bulduk. Bizim BİM erkenden gelmiş. Şöyle yirmi Haziran'da gelecek saklama kapları var.
Tamam.
Bunlar üçlü. Fiyatları da kırk beş liraymış. Şunlara da bir bakalım.
Ver. Kaç renk gelmiş?
iki.
Tamam.
Şöyle kırmızı var.
Bir de bu renginden var. Üç.
dört yüz on, yedi yüz on, bin yüz mililitre.
Üçlü.
Kapaklı. Hı hı.
Güzel güzel. Bak şöyle. Küçük boy, orta boy, büyük boy. üç adet var içinde.
Şöyle yirmi Haziran'da gelecek olan faraş ve sabunluk çeşitleri de var.
Bunlar da yirmi üç T L fiyatları. Şöyle iki renk gelmiş. Şunu çıkartamadım. Ha, çıktı çıktı.
Tamam.
Bak şöyle. Çok güzel ama faraşlar.
Şöyle var.
Hmm, bir de şunlar var. Hmm, süpürgeli kürekli. Güzel.
Alayım.
Şöyle yirmi Haziran'da mop tutucular da geliyor. Şöyle duvara monte ediyorsunuz bunu. Bunun fiyatı da yetmiş beş T L.
yetmiş beş T L.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. İşe yarıyor mu acaba? Bunu kullanan var mı? Merak ettim.
Bilmiyorum ki acaba her mop uyumlu mu? Sanırım şuradan bir genişletip daraltabiliyorsun.
Ha, evet evet bak şöyle şöyle bak.
Bence uyumludur.
Evet evet. Şöyle içine mopu koyuyorsun, şöyle yapıyorsun.
Hı hı.
Ama bilmiyorum, bunu hiç kullanmadım. Kullanan varsa yorumlara bekliyoruz. Şöyle yirmi Haziran'da gelecek şöyle güzel bir şey var. Buna.
Kristal organizerler.
Heh, kristal organizerler. Buna bir bakalım.
altmış beş T L'ymiş fiyatı.
Ha, ne güzelmiş bunlar. Bunların içine her şey koyulur ha. Şöyle.
Bir çeşidi bu var.
Bir de öbürüne bakalım.
Dur. Hmm, şu. Buna da şey koyuluyor işte. Makyaj, ha, pamuk, sünger, her şey koyulur.
Pamuk. Sünger. Hı hı.
Şöyle. Kapağını da kapatamadım. Şöyle. Şöyle. Hobby Laf'ın saklanır maşrafası var. bir nokta iki altmış dokuz lira bunlar bak. Ne güzel bunlar. Bak şöyle.
yirmi Haziran'ın ürünü bunlardan.
Evet, bunlar da yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bak şahane ürünler. Bunların daha büyükleri de gelecek ama bakalım onları da bulursak. Gelmiş Şef'in
yirmi altı santim.
yirmi altı mı? Heh. yirmi altı santim iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bir tane rengi var. Çok güzel. Baksana rengine bayıldım. En sevdiğim renk.
Aynen güzelmiş.
Bir de onun şöyle
Gri gibi bir rengi var.
gri gibi olan var. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Çok da güzel. yirmi altı santim. Şöyle göstereyim size. Şöyle wok tava gelmiş. Bunun fiyatı yok mu?
Aa yok. Yeni bir ürün olabilir.
Belki de bu yeni.
Evet, çünkü fiyatı yok ve ben bunu görmedim bu hafta. <laughs> Neyse yeni olabilir, biz söyleyelim, gösterelim ama fiyatı yok.
Neyse. Evet, biz bir gö-
Olursa yani bulursak yazarız etiketini.
Aynen aynen. Bence bu yeni gibi.
Bana da öyle geldi. Bak şöyle bardaklar da gelmiş. beş yüz yetmiş C C yazıyor. Ben teker teker çıkarayım sana.
Evet. elli beş.
Şuraya koyuver.
elli beş T L bir fiyatı var. Bunda bayağı vardı çeşit. Şöyle şunları bir gösterelim. Hı.
Ben şunu alayım yerden çıkarayım.
Hmm.
Hepsini sonra geri koyarız. Ay, aynısı çıktı. Bir saniye, farklı bir şey çıksın inşallah.
Hmm. dört beş çeşit vardı.
Bu da mı aynı? <laughs> Ay delireceğim, şansa bakar mısın?
Neyse.
Neyse. Diğerleri çok arkada zaten.
Tamam.
Onları şimdi alamam.
Tamam.
Sen şunu kaldır. Şu nazar boncuklu koy. Üç tanesini en azından gösterelim.
Hı hı. Şöyle bak. Gel şöyle gel. Ben daha farklı renk şeylerini bulursam gösteririm.
Hı hı.
Var da olması lazım. Peluş banyo, banyo paspas seti gelmiş. Çok güzel. Yumuş yumuş. üç yüz elli liraymış bunlar. Casilda Home'un bir markası. Zaten genelde BİM. Şöyle bak, yirmi Haziran'da gelecek e, yeni ürünlerden yirmi dört santim Bergama'nın çelik basık tenceresi var. Fiyatı neydi bunun?
dokuz yüz yetmiş dokuz T L.
Tamam, şuna bir bakalım nasılmış. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Bu çelik tencereler gerçekten güzel oluyor.
Bir bakalım modeline.
Markası da Hisar'ın.
Hisar marka. Ha, güzelmiş.
Bir bakalım nasılmış.
Bak şu.
Hı.
Bak.
Hmm, çok güzelmiş bu.
Boyutu da güzel biliyor musun?
Çok şöyle Hisar'ın çelik tenceresi var. Bu da yirmi iki santim. Bir de buna bakalım. Bak bu da
Bu da yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. yirmi Haziran.
tamam, dokuz yüz lira bir fiyatı var.
Bakalım.
Bakayım bu nasıl derinliği falan.
Bu deminkine göre daha derin.
Bence de. Öbürü daha büyük bir yavuktu.
Hı hı. Bu karnıyarık gibi. Bu da derin tencere gibi galiba boyut olarak.
Hı hı.
Biri yirmi dört, biri yirmi üç santim.
Şöyle bir bakalım. Maşallah. Bak.
Bakayım şöyle. Hı, dur dur. Güzelmiş bu.
Şöyle yirmi Haziran'da gelecek yeni tavalardan Tefal'in yirmi dört santim. Bunun fiyatı neydi?
beş yüz elli.
Bak bunu da bulduk erkenden. Çok güzel.
Şöyle tutayım.
Hı hı, tut bizim BİM'e gelmiş.
Hı hı.
Çok güzel.
Şöyle anne ben yolu tutayım. Onu biraz çekiver sağa doğru. Tamam. Yol boşken şöyle göstereyim size.
Şöyle yirmi Haziran'da gelecek süzgeçler de geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş. Fiyatı neydi bunların?
otuz beş T L. Bunlar şeymiş. Matar, makarna süzgeci pardon.
Makarna süzgeci mi? Ay çok tatlı ya.
Öyleymiş.
Ben bunları ilk defa görüyorum biliyor musun? Bunlar farklı şöyle. Bak şu, şu, şu şey.
Heh.
Ay söyleyemedim de. Şu şekil. Bu şekilde arkadaşlar.
Heh, burada da gölge düşüyor. Şöyle <laughs> alayım bari.
Şöyle alayım bak. Orada görünmüyor. Karanlığa düşüyor.
Aynen. Bak bunu da erkenden bulduk. Bizim bir erkenden gelmiş.
Çok güzel süzgeç. Hmm, çok güzel. Bak.
Hangi rengini beğendin sen?
Ben şunu.
Ben de bunu beğendim. Ama o daha kullanışlı.
Şimdi bu her şeye uymaz.
Hmm.
Rengi güzel de. Mutfakta biraz
Bence de.
çok güzel. İkisi de güzel. Şöyle yirmi Haziran'da gelecek üçlü badyalar da geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şu yeşile bayıldım. Çok tatlı bir rengi var. Bu da güzel. Bunların fiyatı neydi?
altmış dokuz.
altmış dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle üçlü. Gayet de güzel. Şöyle. Bunlardan ben de aldım. Güzel oluyor bunlar. Sebze yıkamaya falan.
Şöyle boyutlarına bakın. Ay.
Ben bakayım bir.
Boyutlarına bakacağım ama.
Dur bakalım. Boyutlarını da söyleyelim.
üç, iki, bir litre.
Hmm. Tamam. bir, iki, üç diyelim yani daha kolay akılda kalır.
Hı hı. Aynen.
Ha, bu şekilde. yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden şöyle bir şey var.
Bu şey.
Ölçek.
Dur bakayım.
Ne bu?
Ölçülü çelik karıştırma kabı.
Heh, şöyle üç yüz lira bir fiyatı var. Şurada ölçü, ölçekleri var. Şöyle bir de sapı var. Bak şöyle. Şöyle güzelmiş ama bak içi çelik parlıyor.
Şurada göstereyim mi? Sen tutsana anne altından.
Bak şöyle tutayım. Sapı var. Şöyle tutayım.
Markası da şu kaydırmaz tamam.
Şu.
Tamam ben alttan tutayım şimdi çünkü sapını da gösterelim. Şöyle.
Ha, doğru doğru.
Heh.
Bak ne diyor bak.
Bunu da erkenden bulduk.
Hı hı. Erkenden bulduk. yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden ölçülü çelik karıştırma kabıymış adı. Paslanmaz çelikmiş, üç litreymiş, kaydırmaz tabanı varmış.
Hı hı.
Bak tabanı da şöyle kaydırmıyor altı. Bak göster.
Bir dakika. Anne üstten tutuverdi, altını göstereyim.
Şöyle bak, altı da böyle.
Aa, bu çok mantıklı.
Şöyle kaydırmıyor.
Evet.
Çok güzel.
Normalde çelik ürünlerde öyle bir sorun oluyor. Böyle mesela bir şey yoğurduğun zaman ya da karıştırdığın zaman kayıyor.
Kayıyor ya. Bu yapışır.
Evet. Aynen, çok iyiymiş bu. Mantıklı.
Çok güzel.
Ben de dondurma kaşıkları altılı. Ne kadarmış?
Hmm.
yüz altmış dokuz T L'ymiş.
Bir bakalım bakalım ne kadar. Ay şeyi, modelleri nasıl?
Aslında şey çelik sanırım. Değil mi?
Şöyle bakalım. Çelik çelik. Şöyle bir tanesini göstereyim bakayım ama bunu açmayayım şimdi.
Tamam aynen. Ben öyle alayım onu bir.
Bu şekilde. Çünkü bozulmasın.
Şöyle göstereyim.
Zaten görünüyor.
Gösterebildiğim kadar. Ha bir dakika şöyle. Ama bak şurasında bir şey var şöyle.
Hmm. Şöyle bir tane erzak kabı var arkadaşlar. Bu dikdörtgen erzak kabı gördüğünüz gibi iki, iki buçuk litre yüz ha, yüz yirmi dokuz lira fiyatı var.
Hı hı. Şöyle getirelim mi? Şu tarafa. Gel. Çünkü orada pek görünmüyor.
yüz yirmi dokuz lira fiyatı var. Şöyle bir de şöyle sürgülü kapağı var.
Hmm, çok güzel.
Güzel tabii.
Kullanışlı bir şey.
Kullanışlı şöyle. Gayet de güzel.
Markası da şu.
Benim çok hoşuma gitti bu. Güzel görünüyor yani. İçine koyduğunuz erzak güzel görünür. Fasulye koyabilirsiniz, bulgur, pirinç, ne ister?
Hı hı.
beş yüz otuz milim. yüz dokuz lira bunların da fiyatı. Bak bunlar da böyle yeni gelmiş. Çok da güzel. Birisi mavi kap, mavi şey kapaklı, birisi yeşil kapaklı. Çok güzel. Tava bulduk. yirmi altı santim. Bunun fiyatı dört, fiyatı da dört yüz T L'ymiş. His, Hisar'ın bir ürünü. Ay, konuşamadım da. Nazar mı değiyor, ne oluyor?
Şöyle gösterelim size.
Hı. Şöyle güzel bir tava. Gayet de güzelmiş bak. Paketten sizler için tek tek çekiyorum, çıkartıyorum, uğraşıyoruz. Yani daha güzel görmeniz için.
Bu da dört yüz kırk dokuz lira. on sekiz santim sahanmış.
Şöyle. Bu daha küçük bak.
Hı hı. Bir de bunun kapağı da var değil mi?
Var var. Hem tencere gibi yani sahan. Şöyle bak. Bak çok, çok güzel. Bakalım ona da.
Büyük kase.
Hı hı. Nasılmış? Ama güzelmiş bak. Gel bakayım.
Al.
O zor, <laughs> zor alandan uğra uğraşmayayım. Şöyle.
Onu tutayım ben.
Sen tut şunun kapağını. Bak şunu. Ne güzel şeker.
Hı, bu daha güzel.
Ne güzel şekerlikler.
Şundan daha güzel bence. O kurabiyelikmiş, bu şekerlikmiş.
Evet evet. Ha, o kurabiyelik, bu şekerlik. Dur.
Koydum.
Koydun mu?
Hı hı.
Ha. Şöyle bak gel. Gayet de güzel bak.
Kase daha doğrusu.
altı adetmiş bu da.
Çerezlik değil.
Şuna da bir bakalım. Bak bakalım. altı adet var ama çok güzel. Şu şekerliklere e, şey takım.
Evet evet. Bak hatta şunun küçüğü bak bak şu büyük kasenin küçüğü.
Ha, aynısı. Bak.
Aynısı.
Bir de şu alttakiler var.
Onlar da var evet. Üç tür. Şu borcam var.
Şöyle.
Kare tepsi borcam.
Bahçenin bir ürünü. Şöyle göstereyim size modelini. Bak şöyle gayet de güzel kare şeklinde.
Hı hı.
Ve yirmi Haziran'da gelecek cam kahve fincan seti de geliyor arkadaşlar.
Altı tabak altı fincan.
Evet, Glass in Love'un bir ürünü. yüz on cc. Buna bir bakalım mı? altı adet var içinde.
iki yüz on dokuz T L'ymiş bu bu arada.
Ay çok güzelmiş.
Şöyle bir açabilirsin.
Aslında bunlar alınır, alınabilir. iki yüz on T L değil mi fiyatı?
iki yüz on dokuz.
iki yüz on dokuz pardon.
Bir saniye. Ay iyi tutamadım dur.
Tut tut.
Heh.
Şöyle koy. Bak ne güzel bunlar.
Bak bu da çok güzelmiş.
Kahve fincanı değil mi bunlar?
Aynen. altı kişilik.
Çok güzel.
Bunu da erkenden bulmuşken sizlerle paylaşalım. yirmi Haziran'ın ürünü bu da.
Şöyle Tefal'in e, manuel rondosu da geliyor arkadaşlar. Bunlar da on dokuz Haziran'da gelecek.
yirmi.
Ha, yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden beş yüz mililmiş. Fiyatı altı yüz kırk dokuz lira. Bir de buna bir bakalım nasılmış.
Hemen bakayım ver.
Hemen şöyle göstereyim. Güzel ama bak. Onun farklı renkleri de vardır. Onları da gösteririz. Yeşil kapaklı.
Yeşil ve beyaz galiba değil mi?
Hmm, şu baktığımız beyaz. Bak çok güzel bu ya. Ben de şu bu arada yeşili açayım sana gösterirken. Bakayım. Şöyle yeşil. Zannedersem iki renk geliyor.
Hı hı, iki renk. Aynen öyle.
Çok güzel ama. Şunu, şuna bayıldım. Bunları kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bunlardan? Arkadaşlar yirmi Haziran'da gelecek ürünlerden borcamlar geliyor BİM'e. yirmi Haziran'da gelecek. Paşabahçe'nin şöyle ikili. Fiyatı neydi bunların?
üç yüz kırk dokuz T L'ymiş.
Tamam. üç yüz kırk dokuz T L. Şöyle bak ikili oluyor arkadaşlar.
İkisi de kare galiba değil mi?
Kare. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Bak küçüğü böyle. Hmm, güzelmiş.
Aynen bunu zaten açmışlar ya.
Aynen.
O yüzden şöyle göstereyim.
Tamam çıktı. Şöyle koyalım. Şuradan. Heh. Şu şekilde. Tamam. Var arkadaşlar. Bunu size bir göstereyim. Şeyi de yirmi iki santim. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Hisar'ın markası. Şöyle bak. Çok da güzel bir tencere. Gördün, çok şahane. Beğendiniz mi bilmiyorum. Benim hoşuma gitti bu tencere. Onların farklı şeyleri de var. Onları da size göstereceğim.
Şöyle bir tane de çaydanlık var.
Şimdi şöyle bir yavaşça açayım. Size göstereyim.
Buna bir bakalım.
Şöyle.
Bak. Şöyle bir göstereyim. Tekrar ben bunları yerine düzgünce koyacağım. Bu şekilde size göstermek için uğraşıyorum. Şöyle daha bir iyi fikir olur size de.
Heh, şöyle iyi anne.
Bak şöyle.
Tam böyle iyi. Şöyle göstereyim size.
Şöyle çok da güzel ürünler. Bak şöyle. Hızlıca göstereyim de.
Evet, bir sürü tencere gelmiş çünkü.
Şimdi bunları burada bulmuşken göstereyim. Çok da güzeller. Pırıl pırıl yeni gelmiş bunlar.
Şöyle. Şöyle bir tane kapaklı sahan var. yirmi santim. Bunu da şöyle şuradan açabilirsem size göstereceğim. Bunları açmak ne kadar zormuş anne ya.
Zor tabii. Sen kolay mı zannediyorsun? Ben
Bir de tek, tek elle daha zor yani.
tek elden bile açıyorlar onlar işte ama paketlerine zarar verirler. Ben paketlerine zarar vermemek için böyle itinalı şekilde açıyorum.
Hı hı. Aynen, dikkatli açmak lazım. Çünkü sonuçta onu da alacak insanlar.
Tek el, tabii paketi bozmayacaksın. Aldığın gibi de yerine koyacaksın. Tek elden nasıl yapacaksın ki? Yırta yırta kutuları.
Bak şöyle gösterelim.
Lav'ın bir ürünü. yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. Şöyle kahve yanı bardağı. Ne kadar bunlar?
yüz dokuz T L.
yüz dokuz T L. Bakın altılı bak şöyle.
Altılı.
altı adet var içinde. Gayet de güzeller.
Aa, güzelmiş. Anne koy. Şuraya.
Şöyle koyayım.
Böyle göstereyim size de.
Çok güzel. Şöyle zambağın e, taburesi de var. Banyo taburesi arkadaşlar. Bak çok güzel beyazmış. Ne kadardı bu ya? seksen dokuz lira.
seksen dokuz T L. Bu da yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. Pembe rengini göstermiştik. Şimdi böyle beyazını gösterelim.
Çok güzel bunlar.
Kaymaz diyor. Altını bir daha gösterelim şöyle anne.
Şöyle bak kaymıyormuş. Bu böyle yapışıyor yani fayanslara.
Hı hı.
O yönden iyi yani.
Şuraya koyabilirsin. Ben şimdi şuradan uzaktan da bir çekeyim.
Bak güzelmiş tabure.
Böyle.
Bak döküm e, tencere gelmiş yirmi altı santim demir döküm. Bak ürünü.
E, Cem'inmiş bu arada.
Cem.
Cem markasına ait. beş yüz doksan dokuz T L.
İyi, güzelmiş fiyatı.
Aynen, bunu erkenden bulduk sizler için.
Gayet de güzel bir ürün.
Bunun şeyi de gelecek. Ee, bir tane çeşidi daha gelecek galiba, tava. Onu da bulursak ekleyeceğiz.
Ürünlerden geçler. Bunlar bak gri rengi de var. Çok da güzelmiş baksana. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle koy üstüne. Bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz.
Aynen bizim BİM'e erkenden gelmiş. Bir de şunları göstereyim size. Bunlar da aynı şekilde. Bak onun bir de grisi var. Onu da göstereyim size. Bir saniye. Şöyle. Heh. Şöyle bak. Şöyle iki renk gelmiş.
Hı hı.
Bir de şunlar var. Badyalar. Bunları arıyorduk. İyi oldu. Bunları da bulduk şöyle. Güzelmiş. Gayet de güzel.
Bir de cam vazo var. Tamam, bir de buna bakalım. Bu nasılmış? Güzelmiş ama. Bak şöyle. Al şöyle. Çok güzel bir vazo. Bayıldım buna, bak ne kadar güzel. Peçetelik var. İçinde yok zannettim. Böyle hafif de varmış. Bir bakalım ona nasıl. Şöyle. Bak. Şöyle. Çok güzel, baksana cam. Şahane.
Star Optima'nın bir tane seramik sahanı var. Bu da üç yüz kırk dokuz liraymış. yirmi santim.
Bak.
Hmm, rengi güzelmiş.
Baksana.
Şunu alsana üstünden. Anne şunu.
Arkadaşlar Paşabahçe'nin bölmeli tereyağlı da gelecek. yirmi.
BİM'e yirmi Haziran'da geliyor.
Tamam, ona bir bakalım mı? Şöyle. Bak bunlar, bunları da erkenden bulduk.
Hemen bir bakalım.
Şöyle göstereyim.
Fiyatını söyleyeyim. yüz yirmi dokuz T L bunun fiyatı.
Bak.
Ay çok güzel bir ürün bence bu.
Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Bir de şöyle bak.
Şahane gerçekten.
Çok güzel.
Böyle gösterelim size. Bunu erkenden bulmuşken bir ürün daha bulduk. Onu gösterelim. Onu sen koy anne.
Tamam. Bunu koyayım. Dur şimdi biraz sonra koyarım. Bir de şunu da göstereyim zaman.
yirmi Haziran'da Paşabahçe'nin bir ürünü daha geliyor.
Şelaleymiş bunlar. Şelale çay bardağı altılı yüz elli dokuz lira.
Hı hı, bak bunu da erkenden bulduk.
Şöyle beli ince güzel bir modeli var.
Ay bu model çok güzel ve şeymiş. Çay bardağının boyutu yüz kırk C C'ymiş.
Bayıldım buna.
Yani bence güzel bir ideal bir boyut.
Bence de tam yani çay içmelik.
Hı hı.
Güzel yani. Şöyle belinin ince olması da güzel.
Çok güzelmiş.
Benim çok hoşuma gidiyor bu bardaklar böyle. Şöyle yirmi Haziran'da gelecek yeni ürünlerden şöyle bir tane bıçak bulduk. beş yıl garantiliymiş.
Pirge.
Pirge'nin
iki yüz kırk dokuz T L.
iki yüz kırk dokuz T L.
Bir şey değil mi?
Güzel ama.
Şöyle yan tutsak daha iyi çünkü kadraja <laughs> sığmıyor.
Hı hı. Yansıyor. Hı hı. Tamam.
Bak bu yirmi Haziran ürünü.
Büyük bıçak baksana.
Deluxe'muş modelin adı da.
Çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu markanın bıçaklarını kullanıyor musunuz? Nasıl? Memnun musunuz?
Hani yorumlara yazarsanız hepimize bir fikir olur. Bize de olur.
Hı hı.
Ee, izleyicilerimize de olur. Ben de almak istiyorum da. Ama bıçağın şekli şemali çok güzel. Haziran'da şöyle güzel bir tabure geliyor. Banyo taburesi. Bunun fiyatı neydi?
seksen dokuz.
Bunlar erzak kabı. Dikdörtgen şeklinde bir nokta bir.
bir nokta bir litre.
Heh. yetmiş dokuz liraymış bunlar da. Şöyle ha bak şuradan hava alıyor. Şeyli bak, buradan ürünleri koyabilirsin. Çok güzel bence. Şöyle. Dikdörtgen erzak kabı. Güzel bence. Bakın menekşe kalıbı var. Ee, yüz kırk dokuz lira bu da. Şu bir de şuna bakalım. Şöyle tart, turta, kek kalıbı var. Bu da aynı şekilde. yüz kırk dokuz lira.
Şunu da açsana.
Tamam, onu da açayım. Şunları koyayım yerine. Bir de şöyle baton var. Bu da aynı şekilde yüz kırk dokuz lira fiyatı var. Şefin ürünleri bunlar. Gayet de güzeller. Bu şekilde. Şöyle bak ahşap e, tabanlı kek fanusu var. yirmi dört santim. Buna da bir bakalım. üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var.
Hı hı.
Bu da bugün gelmiş. Bakalım şuna.
Bir bakalım nasılmış.
Gel şuraya gel de. Orada gösteremiyorum çünkü. Bak şu.
Aa, çok güzelmiş bu.
Bak şöyle. Ne kadar güzel.
Hoş bir ürün.
Bak şöyle.
Altı bambu.
Şurada şeyi. Şurada şeyi de var.
yirmi dört santimmiş.
Şuraya takacaksınız şunu.
Hı hı.
Şurada. Bu şekilde.
Alayım.
Şöyle bak kare sunuk sunum tepsisi de gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Bayıldım bunlara. Fiyatı altmış altı lira mı?
altmış beş.
Ha, altmış beş lira.
<laughs> Hı hı. Şöyle şurada e, bir koruması var. Bunu açınca direkt içinden şu şekilde gri böyle gümüş gibi bir renk çıkıyor.
Ha, ha, evet, aslında bu renk değil yani.
Aynen, bunu koruma bandı. Onu söyleyeyim.
Bu koruma bandı çizilmesin diye koymuşlar.
Hı hı. Böyle iki tane gelmiş.
Çok güzel ama.
Güzel görünüyor. Belki başka şekilde de varsa onları da buluruz. Bunlar şimdi kare.
Bu kare şeklinde.
Hı hı.
Ha.
Kare.
Kare şeklinde sunum tepsisi diye geçiyor bak.
Şöyle markası da bu.
Hı hı, tencereler gelmiş Şef'in.
Yiğit.
on dört santim. Ee, bakalım buna on dört santim.
üç yüz, üç yüz.
Ha, üç yüz. Şöyle tepsiler var arkadaşlar.
Ölçüsü yazmıyor. Melamin yüz otuz dokuz liraymış. Başka çeşidi var mı?
Bakalım. Evet. Şöyle iki renk geliyor. Çok da güzel.
Bir bu.
Şöyle melamin tepsiler. Bunlar bilmiyorum, görünüşte güzel ama şöyle hoşuma gitti şekli şemali. Şöyle bak şişeler var. Yağlık tekli kırk beş liraymış. Şöyle bak. Güzelmiş ama zeytinyağı falan koyuluyor buna işte. Şöyle. Başka.
Bunlar ne?
Ha,
Mini sos tavaları. yüz dokuz lira. Dur şunu alayım da.
onlara bir bakalım.
Al bak.
Çok güzelmiş bunlar. Sos tavası değil mi?
Öyle yazıyor.
Ay çok tatlılar.
Bak böyle.
Bakayım başka rengi de var mı?
Veremedim ama bir bakayım.
Bunun modeli farklı. Dur. Elimdeki.
Başka. Ay bilmiyorum vallahi. Hepsi de streçin içinde olduğu için anlayamadım.
Bak şu farklı, gördün mü? Şu daha derin.
Aa evet.
Bu daha şey boyu şey bu şekilde büyük ama
Hı hı. Bu on iki santim, o da on iki santim ama birisi mini sosluk, biri wok tavaymış. O yüzden farklı.
ha, şu derin, şu derin değil.
Evet.
Çok güzel bunlar. Farklı rengi yok değil mi? Şöyle sütlükler gelmiş Şef'in on dört santim yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Bilmiyorum, belki vardır. yüz yetmiş dokuz yazıyor.
Ha, yüz yetmiş dokuz pardon. Keşke yüz yirmi dokuz olsa. Şöyle.
Ya onun rengi ne kadar hoşmuş.
Çok güzel. Bak bunların fiyatlarını da zaten söyledik. on dört santim yüz yetmiş dokuz T L var. Katlanır süzgeç. Bunlar da gelmiş bugün. seksen dokuz lira. Çok da güzel bak. Şöyle bir rengi var. Bir de şöyle iki renk gelmiş.
Tamam, bulaşıklık var. yüz dokuz liraymış o da.
Bunlardan da iki renk gelmiş. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bunun fiyatı da yüz dokuz lira. Dur öbürünü de göstereyim.
Hı hı.
Bir de şey var ya.
Tamam ama çıkmıyor. Boş ver, tamam.
Çıkar çıkar. Ha, şu beyazını da gösterelim de. Beyazı da güzel çünkü. Şöyle. Bu şekilde.
Şöyle bakımlı baharatlıklarla gelmiş. Bunlar da yirmi iki lira.
iki yüz elli milim. Vakumluymuş bunlar. Şöyle. Gerçekten iyi kapak, kapaklı. Şöyle vakumlu. Hava aldırmaz. Bunlar var. Organizer kutu.
Üçlü.
elli dokuz lira. Şunu da alamadım da. Şöyle çıkartayım istiyorum da. Şöyle bak. Ne güzel. Minik minik. Bunlar her şey koyulur. Çok tatlı.
Böyle çubuklar var. Çubuk buzluklar, misket buzluklar.
Bunlar da yirmi dokuz liraymış. Bak şöyle. Şu bir tanesini bir kere göstereyim. Yuvarlak. Bunlar da çubuk. Şunları ilk defa görüyorum ha. Önceden gösterdik mi biz bunları bilmiyorum.
Bunu gösterdik de şunu göstermedim.
Şunu hiç görmedim. Şöyle bak rengi var. Bir de şundan var.
Hı hı.
Yuvarlak. Bir de şöyle var. Her çeşit var ha. Çok güzeller. Şunu da bak şöyle. Dur karıştırmayayım. Şöyle üçlü çubuk var. Bir de şunlar var. Bunlar da kırk dokuz lira. Bunlar da böyle yeni gelmiş.
Kaktüs şekilde çok amaçlı organizermiş bu.
Hmm, buna ne koyuluyor ki? Ha, şurada. Bak şöyle. Ben de merak etmiştim ne koyulduğunu. Her şey koyuluyor. Şöyle her şekilde kullanabilirsiniz bunları.
Hı hı, iki rengi var.
Şöyle bak, hmm, saklama kutuları var. bir nokta beş otuz beş liraymış bunlar. Şöyle kilitli. Şöyle göstereyim şeyini de. Bir de yeşili var onun. Zaten ölçülerini söyledim. bir nokta beş.
Hı hı.
Şöyle iki tane kutu.
Bunlar güzelmiş.
Güzel, benim de hoşuma gitti.
Bir de büyükleri var galiba.
Bir de şunlar var. Bunlar da iki nokta beş, kırk beş lira. Ha, bu da güzelmiş. Bak bak. Harika. Bir de şuna bakalım. Şöyle. Bundan da iki renk kaydırmaz.
Şöyle gelmiş.
Gondol'un askı seti var, dörtlü. kırk dokuz lira. Şöyle bir pembeli var. Bir de yeşil şuraları.
Hı hı.
Şunları da göstereyim. Bir de gri var. Dur. Şöyle üç çeşit gelmiş.
Güzel görünüyor.
Bence de güzel. Bu şekilde.
Bak şöyle kaseler gelmiş cam. yirmi üç santim Paşabahçe'nin.
elli dokuz lira bunların da fiyatı. Paşabahçe'nin bir ürünü. Ne güzel ama baksana. Zaten Paşabahçe'nin şeyleri e, güzel oluyor. Ürünleri siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Bilmiyorum sizler ne düşüncedesiniz. Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Şu var Love'ın saklama kabı seti üçlü. yüz altmış dokuz lira. Erken çekimde de gösterdik bunları zaten.
Hmm, tamam anladım. Üçlü. Bir bakalım gene, belki görmeyen arkadaşlar vardır.
Hı hı.
Yani.
En büyüğü bin yüz yetmiş C C, küçüğü de dört yüz beş C C'ymiş.
Şunları bir göstereyim ben.
Evet.
Şöyle.
Şunların üstüne koy.
Koy. Lav'ın bir ürünü. Lav yazıyor şurada.
Oldu mu? Heh.